Büyük Güçler'den herkese merhaba. Intel günümüzün en büyük işlemci üreticilerinden birisi olarak karşımıza çıkıyor. Firma yalnızca işlemci üretmiyor olsa da genel olarak işlemci ile tanınıyor. Dünyanın en büyük yarı iletken firması Intel, teknoloji tarihinden çok önemli bir yere sahip. Bugün işlemci pazarının %80'inden fazlasına hakim olan firma, 1968 yılında Andy Grove, Robert Noyce ve Moore yasasının mucidi Gordon Earle Moore tarafından Kaliforniya'da kuruldu. İlklerin ve yeniliklerin firması Intel, dünyada ilk kez son kullanıcıya yönelik reklam kampanyaları yürütmüş bir yarı iletken firması. Intel'den önce işlemcilerin hedef kitlesi daha çok bilgisayar ve computer üreticileriydi ve hiçbiri son kullanıcı için reklam yapmamıştı. Bu kuralı yıkan Intel markasını herkesin bildiği markası haline geldi. Intel'in geçmişinde hem büyük başarılar hem de bilgisayar dünyasına ders niteliğinde hatalar var. Intel 1971 yılında ilk işlemci olan 4004'ü piyasaya sürdü. 4004 pazarda ciddi bir başarı sağladı. Ama 70'li yıllarda rekabetini büyük olduğu dönemlerdi ve Intel henüz çok büyük bir firma değildi. Intel 70'lerin ortalarında 80-80 mimarisine geçti. Ama Intel için asıl önemli olan mimari 1979 yılında ortaya çıktı. O yıl 80-86 işlemciyi pazara sürdü. 80-86 işlemci şu an hala bilgisayarlarımızda kullandığımız Intel ve AMD'nin ürettiği işlemci mimarisinin temeli yani x86 mimarisini oluşturuyor. O dönem bilgisayar dünyasının en büyük ismi IBM'di. IBM'le çalışmak gibi fırsat elde edenler yükseliyor fakat IBM'le ters düşen firmalar başarısız oluyordu. 80-80 mimarisi çok başarılı oldu ve Intel'in önünü açtı. IBM 8086 serisi işlemcileri kendi PC'lerinde kullanmak için Intel'e teklif götürdü. Ama bir şartı vardı. Tek kaynağa bağımlı kalmak istemeyen IBM, Intel'in işlemcilerinin lisansını yani üretim haklarını başka firmalara da vermesini istiyordu. Intel bu teklifi kabul etti ve 4 şirkete x86 mimarisinin lisansı hakkını verdi. Şimdi en büyük rakiplerinden AMD'ye lisans hakkı vermek zorunda kaldı. AMD 1975 yılından beri Intel'in piyasaya sürdüğü işlemcilerin benzerlerini üretiyordu. O tarihten sonra AMD, Intel işlemcilerinin yasal olarak üretmeye başladı. Aynı dönemde diğer büyük bilgisayar üreticileri de Intel'le çalışmaya başladı. Intel'in mali gücü arttıkça işlemci teknolojisini arttırdı ve çok başarılı işlemciler ortaya çıkardı.
90'lı yıllara gelindiğinde Intel çok büyümüştü. Artık yarı iletken endüstrisinin en büyük firmasıydı. Pentium serisi üzerine çalışmaya başladı. Pentium 3 Intel'in tarihindeki en başarılı işlemci serilerinden biri oldu ve sadece profesyonel bilgisayarlarda değil, Windows 95 ile evlere giren masaüstü bilgisayarlara da yayıldı. Intel, Microsoft'la iyi bir işbirliği yaptıktan sonra işlemci denildiğinde insanların aklına gelen tek marka oldu. Intel 2000'lerde Pentium 4'ü piyasaya sürdü. Ancak bu işlemci Intel'in tarihindeki en başarısız iki işlemci serisinden biri oldu. Özellikle ilk nesil Pentium 4'ler Pentium 3'lerin bile gerisindeydi. O dönemde genelde Intel işlemcilerin yasal kopyalarını üreten AMD artık kendi mimarisini geliştireceğini duyurdu ve piyasaya başarılı işlemci serilerini sürmeye başladı. Hatta ilk defa gerçek 64 bit destekli işlemciyi piyasaya sürdü. Intel 2003 yılında AMD'den x86-64 mimarisinin lisans haklarını satın almak zorunda kaldı. AMD'nin gittikçe daha büyük bir rakip haline gelmesiyle paniğe kapılan Intel, Pentium 4'te bazı güncellemeler yapmaya başladı. AMD, dünyanın ilk doğal çift çekirdekleri işlemcisini pazara sürünce Intel panikle tarihin ikinci büyük hatasını yaptı ve çift çekirdekli olduğunu öne sürdüğü Pentium D'yi piyasaya sürdü. AMD'nin işlemci birleştirilmiş iki çekirdeğinin ortak kaynak kullanımları ve ortak bellekleri olan doğal çift çekirdekleri bir işlemciydi. Ama Pentium D bir yorganın üstüne iki Pentium 4 işlemcinin konulmuş haliydi. Aynı sokete takılmaları dışında hiçbir ortak noktaları yoktu. Bu başarısızlığın ardından 2005'ten sonra Intel teknoloji yatırımlarını arttırmaya başladı. Bu sırada AMD hızlı büyümenin de getirdiği etkiyle agresif hamleler yapmaya başladı. Kendi Yonga üretim tesislerini kurdu. Ancak yönetemedi ve kapatmak zorunda kaldı. Daha sonra ATI'yi satın alıp ekran kartı pazarına girdi. Intel 2006 yılında bugün hala devam eden Core mimarisine geçti. Bu mimaride çıkan seriler çok büyük başarılar elde etti. 2007'de ilk doğal 4 çekirdekli işlemciyi tanıttı. 2009 yılındaysa asıl büyük hamleyi yaptı ve Nehalem mimarisine geçti. Yani ilk nesil Core i3, Core i5 ve Core i7'leri piyasaya sürdü. Daha sonra Intel her iki yılda bir mimariyi güncellemeyi ve ara dönemlerde de mevcut mimariyi iyileştirmeye dair bir açıklama yaptı. Söz verdiği şekilde devam etti ve rakibi kendisinden çok geride kalsa da hala yoğun bir yarışın içindeymiş gibi üretime devam etti. 2011 yılına gelindiğinde Intel belki de tarihin en iyi işlemci serisini çıkardı.
Sandy Bridge serisi bugün hala kullanılıyor. Sandy Bridge'den itibaren Intel artık hem pazarın büyük bir bölümüne hakim oldu ve performans konusunda tartışmasız bir lider haline geldi. Ancak bir süre sonra akıllı telefon ve tabletler pazarına girmek istedi. Atom işlemciyi buna göre özelleştirdi ancak bu alanda başarılı olamadı. Intel bugün en iyi Yonga üretim teknolojilerine sahip ve çok ileri bir teknik kullanıyor. Ancak artık firmanın Core mimarisi o kadar rafine bir hale geldi ki düzeltilebilecek bir eksiğinin kalmadığını ve Intel'in bir noktada tıkandığı söyleniyor. Şimdilik üretim teknolojisi geliştirmeye çalıştığı ve gelecekte bir lazer işlemci teknolojisi üzerinde çalıştığından söz ediliyor. Büyük Güçler belgeselinin sonuna geldik. Bir başka büyük gücün hikayesinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.